Oha!
Oha!
Sen böyle şeyler söyleyemezsin küçük hanım.
Söylerim.
Hayır. Bu surat doğru uykuya.
Baba masal anlatsana.
Masal mı? Aa, bir varmış bir yokmuş, maguna yatmış son.
Bu berbat bir masal.
Yapma, en sevdiğim masal bu. Hemen uyu yoksa bütün oyuncaklarını satarım.
<laughs>
Bir bebek.
Bu Scott.
Bebek hali.
Büyür elbet.
Scott'ı geri gel.
Biri pantolonuma işemiş.
Aa, çok şükür.
Ama bebek halim mi, yaşlı halim mi emin değilim. Yoksa şimdiki halim mi?
Zamanda yolculuk. Ne oldu?
Rhodey, dönüşte dikkatli ol. İniş bölgesinde bir salak var.
Ah tanrım.
Ne haber normal boy adam?
Çocuklar! Oh, <laughs> aman tanrım. <laughs> Aman tanrım. Sizi görmek çok güzel.
Ya.
Gel buraya şirin küçük fırlama.
Tamam ben iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Tekno özürlü. Hey yine ben Thor, gök gürültüsü tanrısı. Dinle ahbap. Derhal bu oyundan çıkmazsan uçup senin evine geleceğim. Saklandığın o bodruma ineceğim. Kollarını kopartacağım ve onları kıçına takacağım. Aa, aynen öyle. Git babana şikayet et seni küçük çakal. Kork, herkese Thanos'un koca kafasını kim uçurdu söyle istersen.
Hmm, fırtına kesici mi?
Fırtına kesiciyi kim salladı?
Roket nasıl gidiyor?
Adım Roket. Bak koçum, sen sadece dünyada dahisin, unutma.
Thor, ne biliyorsun?
Uyuyor mu?
Ya ya. Öldüğüne kesin eminim.
İşte size ilginç bir hikaye. Aether hakkında uzun yıllar önce büyük babamın taşı karanlık elflerden saklaması gerekmiş. Bu kadar sürmez ama daha bitmedi.
Gel otur istersen.
Hayatta kalıcı olan tek bir şey var, o da geçicilik. <laughs>
Süper. Yumurta, kahvaltı.
Hayır, Bloody Mary.
Belki yolda birkaç şey ezersin.
Bunu yapamam. Bunu yapamam. Buraya gelmemeliydim. Kötü bir fikir.
Gel buraya.
Hayır, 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 hayır. Sanırım panik atak geçiriyorum.
Gel buraya.
Gelmemeliydim bu.
Tam buraya.
Bu çok...
Yakınını kaybeden tek kişi sen misin? Burada ne işimiz var sence? Senden çok şey mi istiyorum? Şu sakalındaki kırıntıları temizle, güzel kızla biraz sohbet et.
Ah, tamam.
Ağlıyor musun sen?
Hayır.
Evet. Sanırım çıldırıyorum.
Topla kendini. Bunu yapabilirsin. Bunu yapabilirsin.
Ya yapabilirim. Yapabilirim. Hayır, yapamam.
Pekala çapkın kız yalnız. Fırsat bu fırsat. Thor. Thor!
Ah, Bay Rogers, az kalsın unutuyordum. Bu kıyafetin popona pek faydası yok.
Bakmanı isteyen olmadı Tony.
Rezalet.
Bence harika görünüyorsun yüzbaşı. İşte karşınızda Amerika'nın poposu. Tamam. Vur bir fiske.
Hey, oh, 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 oh,
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun? Maksimum doluluğa ulaşıldı.
Merdivenlerden in.
Dur, dur.
Nefret merdivenler. Nefret merdivenler.
Pizza götüreceğim.
Merdiven yok.
Ha, şaka yapıyorsun herhalde. Bütün gün dövüşebilirim. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. İşte bu Amerika'nın poposu.
Ne yapıyorsun?
Ha!
Ah! Ah! Tanrım, sinsice sokulmayı kardeşine bırak bence. Üstündeki nedir?
Aa, bunu hep giyerim en sevdiklerimden.
Ne, ne bekliyoruz?
Aa, bazen birkaç saniye sürer.
Hala layığım.
Ha, buymuş.
Bir dur ya. Az önce kafama Hulk düştü.
Ne?
Eh, ha, Sadece bir soru sordum.
Sen, sen ne yapıyorsun? Evet, ölmüş gibi davranıyorsun. Ne?
Sorun şu, lanet parmaklarını kim geçirecek?
Ben yaparım.
Efendim?
Sorun Ben-
Dur, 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 bekle, bekle, dur, bekle.
Dur, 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 Bak, normalde haklısın ama mesele o değil.
Benim görevim. Hayır, hayır, ondan değil, ondan.
Bak, beni dinle.
Kes şunu, kes şunu, bırak beni.
Formunda değilsin.
Sen, sen şu anda damarlarımda ne akıyor sanıyorsun?
Peynirli sos mu?
Şimşekler.
Evet.
Şimşekler. Şimşek.
Sakın dokunma.
İlk seferinde ıskaladın. Ama ikinci sefer ikisini de yamulttun.
Bu mu yani? Ciddi misin?
Ya onu ya da ağacı seçecektin.
Ne habersin? Ben Peter Parker.
Merhaba Peter Parker.